Çözülmesi imkansız olan 13 hamlede mat problemi. Öyle bir konum ki Stockfish 16-42 derinlikte oyuna berabere diyor. Ancak ilk hamleyi yapana kadar. Şimdi konuma baktığınızda hamle sırası siyahlarda olsa vezir alır D8 ile fili alacak ve şah çekerek gelecek. Yani burada H7 piyonunu almak imkansız veya G7 sürmek şah G8 ile yanıtlanır. G7 piyonu rakibe koruma kalkanı olarak hizmet eder. Beyazların ilk hamlesi vezir C8 ünlem. Tehdit boş bir hamle yapalım, fil E7. Vezir açmaz da vezir alır E7 yok. Şah mecburen kaçacak ve bir hamle sonra mat olacak. Bu sebeplerden dolayı şah direkt G8'e geliyor ve fil E7 kaçılırsa artık fil çekilirse vezir boşta. Fil C7 çift ünlem. Mecburen arkadaşlar burada vezir alır C8 alınacak. Çünkü şah ile korunursa şah çekişlerden sonra vezir alır E8 mat var. Vezir F8 gelinirse bu kez de alışlardan sonra fille şah çekilir ve devamında piyon alınır. Devamında F8 vezir çıkılıp mat olunur. Bu sebeplerden dolayı vezir alır C8 zorunlu. G alır F7, şah F8'e giderse bir hamlede mat var. Şah H8 zorunlu. Şimdi fil E5. Beyazların tehdidi F7 piyonu G8 karesini kontrol ediyor. Şahı herhangi bir yere açmak, boş bir hamle yapalım şöyle, mat etmek. Yani burada vezir D8 gibi bir hamle söz konusu değil arkadaşlar. Devamında vezir kapatılmak mecburi. Fil alır F6'dan sonra mat var. Şimdilik tek savunma hamlesi fil E5'e vezir C5 gelmek. F8 vezirleri tutuyor. Eğer açarak şah çekilirse fili alacak ve devamında oyunu kazanacak. Ancak vezir C5 hamlesine beyazların sürpriz hamlesi fil B2. Şimdi beyazlar diyor ki yine vezirle şah çekemezsin. Yani vezir F8 gelinirse yine açarak şah var. Vezir kapatılmak mecburi ve devamında mat olacak. Vezir eğer D6'dan şah çekerse yine aynı şekilde veya F2'den şah çekerse aynı şey arkadaşlar. Burada vezir kapatılması mecburi, yine mat olacak. Siyahlar durumun farkında. At C7. Şimdi şahını sıkıştırdım. 5. yataya gelemiyorsun. Vezir var. G6'ya gidemiyorsun. H7 piyonun var. Atım E6 karesini kontrol ediyor. Yani sıkışık durumdasın diyor beyazlara. Ancak asıl sıkışık durumda olan sensin diyor beyazlar. Fil A1. Şimdi ne oynayacaksın? At oynarsan şah E6 girerim. Yine aynı şekilde vezir kapatılmak mecburi. Mat olacak. H piyonunu oynarsan şah G6 girerim. Yine vezir kapatılması mecburi. Vezire oynarsa yine şah E7'ye veya 5. yatayda bir yere gidecek. Yine aynı şey olacak. Yani artık piyonu oynamak zorunlu. A4, fil B2, A3, fil A1, A2, fil B2, A1 vezir ve alışlardan sonra şimdi ne yaparsa yapsın 3 hamlede mat var. H5, şah G6, vezir kapatılmış ve devamında F8 vezirle mat.